Bugün 9 yaşındaki zorba çocuğun Minecraft sunucusuna girdim ve sunucuyu trolledim. Sunucumuzun adı Zümrüt SMP ve yorumlarsa şöyle. Sunucudaki Atlas aşırı zorba biri. Sizi köle gibi kullanıyor. Eşyalarınızı alıp geri vermiyor. İsteyince de atıyor bizi. Kendi evini deli gibi koruyor. İçeride ne var acaba? Haydi videoya geçelim. Abi direkt sunucuya girdim ve <laughs> bir yerde solumda böyle değişik bir şey, sağımda evler var. Tekrardan bir sunucudayız. Bir dakika, burada Eymen Hüseyin Pro. Aa bak Atlas burada. Evet, Atlas'ı bulduk bu arada. Bir de bunun adını göremiyorum. Öyle biri var. Lan sen kimsin? Atlas'cığım merhaba, ben... Bir dakika, benim adım neydi lan? Ahmet Sulu, evet bir dakika. Ben Atlas Sulu. Pardon, pardon, Ahmet Sulu. Dur dur, yanlış yaptım. Bu arada Ahmet Sulu bana son abone olan kişilerden bir tanesi. O yüzden ismine girdim. Ne Atlas'ı diyor. Ahmet pardon, ağzım kaydı. Ahmet Sulu, ben Ahmet Sulu. Bu arada sadece bir tane Atlas olabilir. Tamam sensin Atlas. Bak adam direkt zorbalıyor lan. Harbi doğrularmış. Bu arada bir şey fark ettim. Atlas haricinde bu Eymen'in bir de Berk Murat'ın skinleri deri, onu fark. Bu adam herhalde harbi buranın Aa bir dakika, tamam bir dakika. Şimdi ne yapabilirim? Oha bu ev ne lan? Bir dakika, böyle bir yorum da okumuşum. Adamın doğru abi, bir dakika bir konuşuyorum. 2 dakika öldürmez misin? Bir dakika. Bir şey yapmam lazım mı? Yoksa oynayabilir miyim? Kaç yaşındasın diyor. Bir dakika, bu adam 9 yaşında. <laughs> Adam diyor, bu çocuk 9 yaşında. Ben de ona yakın bir şey söyleyeyim. 11 diyeyim. 11 yaşındayım. Herhalde sıkıntı yoktur yani. Oha. Lan o Erdem abi sen misin? <laughs> Aa lan beni tanıdı. Vay anasını lan. Bir dakika. Evet benim Berk Murat. Evet la. <laughs> Söyleme kimseye. Bir dakika. Söylerse video biter bu arada. Nerede inanacağım sen olduğuna diyor. Videosunu atarım. Herhalde şu an bu videoyu görüyordur. Dur ya. Bir dakika. Ona göre davran diyor. Bir dakika, ne dedi? Tamam Atlas. At bak bir dakika dur dur dur. Tamam bir dakika. Aynen Berk Murat şu an benim izleyicimmiş. Beni tanıdı lan. Çok iyi lan. Okey tamam o zaman. Okey, alındı galiba sunucu o zaman. Baya kötü bir admin dönüyor mu? Bir dakika, ne alaka lan? Yani sanırım şu anda Berk Murat galiba şu an Atlas'ı kötülüyor. Atlas Efe sen galiba kötü bir adminsin. Öyle şeyler okudum. Oha Berk mal mısın oğlum? Harbi zorba bir adam lan bu. Bir dakika abi, şu an eve bir seri bir şekilde girelim. Bu ne lan, bir sürü köpek var burada. Abi bir dakika, aklıma çok iyi bir şey geldi. Yaparsam çok iyi olur. Nerede okudun yalan söyleme diyor. Herhalde bu Eymen de bunun kankası. Tamam ben anladım mevzuyu, sıkıntı yok. Oğlum bu ev ne biçim ev lan, bir dakika buraya bir gezmek istiyorum. Hop hop burada Ahmet Suluk, ne diyor lan? <laughs> Ahmet Sucuk diyor. Ya ne diyorsunuz lan? O benim abone misiniz? Düzgün konuşun. Efendim beni çağırdı, hadi bakalım ne diyecek? Bana görev vereceğim diyor. Abi bu çocuk 9 yaşında ve şu an bana artistlik yapıyor. Bak sinir olmaya başladım. Boş boş durma diyor. E abi gel diyor. Ha, herhalde bana tarla temizletecek. Ay yemek atıyor ya, adamsın da. Abi başka isim yoktu diyor. Ya dur kardeşim bir dur ya. Tarlayı süpür diyor. Bir dakika dur dur. Atlas o zaman bana biraz kemik ver. Burayı büyütürüm. Seni ifşalayayım abi diyor. Hayır hayır bir dakika dur dur. Sakın dur yapma, videodayım, yapma öyle bir şey. Tamam önce buğdayları kaz diyor. Tamam burada bak bunları hemen kazarım, bak başını bekliyorlar zaten şu anda. Bunları kaz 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 kaz. Abi toparladım buraları. Atlas. Atlas nereye gitti? Kemik ver bana. Atlas heh. Atlas bitti. Harbi ne yapıyor lan bu? Allah Allah bilmiyorum neyse. Abi buradan kır o tahtaları diyor. Harbi bunları kır. Hocam bana bir kemik ver ya. Kemik lazım bana şu anda. Ver abi kemikleri. He al abi. Oo, bunları da istiyor lan. Bak harbi. Bu arada bana ektirtmedi, bunları elime veriyor. Ya sen de niye çiğ et verip duruyorsun? Pişirip versene. Kemik yok mu? Kemik ver artık hadi.
Lan versene. Kemik versene. Lan nereye gidiyor? Ha verdi. 64. Hop. Lan onları neyse tamam onları alamadım ya. <laughs> Sen de fazla oldun abi diyor. Lan dur bir dakika dur. Tamam bunlar gitsin be. Bir dakika şu Atlas bir evine mi gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gitti lan o? Neyse bilmiyorum. Bir dakika aklıma bir fikir geldi bunları gördükten sonra. Bir dakika dur dur. MSG Berk. Buraya adam sokma. Sakın. Kapıda dur. Yürü yürü, nerede bu? Kapı dur, kapıda dur. Tamam abi hadi. <laughs> Abi çok iyi takipçimi şu an şey yapıyorum. Kendi işime alet ediyorum. Dur kapıda. Heh. Bir dakika abi aklıma çok iyi bir şey geldi. Abi lan başarım geldi chatten. Neyse tamam neyse. Görmezler herhalde. Şunları ben bir pişireyim abi. Ben pişireyim de dur. Bunları bir kendime. Lan bağlan he. He. Ne kadar zormuş lan. Pişir pişir. Lan pişir ne? Allah Allah ne diyorum ben, kafam karıştı herhalde. Tamam bunların hepsini eğitiyorum abi. Hepsi bana bağlı olsun. Lan ya nereden ya. Bir dakika dur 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 dur. Şu an bunların hepsi bana. Oğlum. Heh tamam okey. Bir dakika bunları çıkarmam lazım buradan. Ne yapıyorsun diye bir dakika. Lan bura ne lan? Neyse anlamadım. Şurayı kır bir. Abi chat'e bakmıyorum şu an ne olduğunu bilmiyorum. Gelin beyler. Gelin kendime sürü yaptım. Gel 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 gel. Gelin abi gel gel gel. Kaptır gel. Yardır yardır yardır. Oo hepsi burada, hepsi burada. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bir oturanlar var galiba. Chat'e oturanlar kaldı. Beyler kalkın. Kalkın, oturmaya gelmedik, oturmaya gelmedik. Kalk abi. Gel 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 gel. Abi Atlas da geldi. Bir dakika dur dur dur. Bir dakika planım şu an işleyebilir. Planım işleyebilir. Bu ne diyor? Bir dakika. Saldırın lan. Saldırın lan. Aa niye vurmuyorlar? Ha vuruyorlar vuruyorlar. <laughs> Hadi hadi hadi. 50 vurun abi, 50 vurun. Admin'e saldırıyor şu anda. Yardır yardır. Lan hayır. Köpeklere mi saldırıyor? Lan köpeği bırak. Aa dur. Bir dakika. Abi hayır ben ölüyorum. Hayır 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 bir dakika dur. Abi kapı bir dakika siz de gelin. Siz de eğitin bana. Benden olun. Tamam. Gelin abi. Sen de ol. Heh. Bir dakika. Abi bir dakika Eymen Pro öldü lan. Oo. <laughs> Yardır. Aha yerde kask buldum. <gasps> Öleceğim. Öleceğim öleceğim. Hayır hayır hayır. Abi saldır saldır. Atlas'a saldırın. Atlas'a saldırın. Hadi. Abi yerde ne alaka bunlar yerden kim döküyor? Oo! Lan! Oğlum bana niye vurdun? Hayır bir dakika bir kalbim var. Bir kalbim var. Hayır. Tamam bir dakika kaçtım. Lan bu ne? Heh, dur bir dakika. Abi açım. Yemeğim yok. Bir dakika dur kaçmam lazım buradan. Abi bir dakika 2 dakikada kaos çıkardım burada. Tamam dur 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 abi. En azından admin'e bir isyan başlattım kendimce. Ama admin dışında herkes öldü ya. Berk de öldü. Berk benim tarafımdaydı. Neyse. Abi şöyle bir şey yapabilirim bu arada. Bir dakika dur dur dur. Hemen abi hemen abi hemen abi hemen abi zekamızı kullanaraktan. Ekmeği bir yiyeyim. Oğlum bir dakika kurtlarım öldüreceğim bir tarafta Atlas. Nerede öldü o? Aa pardon lan tam tersi. Kurtlarım ölmüş yanlış okudum. Kurtlarımı o gürüzde öldürüyor bir de. Gelin lan bir daha gelin lan. Hadi lan öldürür müyüz? Hadi lan. Hadi lan. Aha vurdum. Hadi. Hadi lan saldırın köpekler ne işe yarıyorsunuz hadi.
Abi game mode açtı. Ona nasıl saldırayım? <gasps> Lan gürüzlü köpeklere vuruyor. Hadi ölür mü? Abi kaç canı var ki bilmiyorum, bu da elmas set full ya. Hayır. Abi. Abi hadi öldürürüm. Öldürürüm. Ya bir git şuradan. Abi ben öleceğim. Bir dakika dur. Abi ölecek Atlas hadi. Lan köpeklerimi bırak. Abi kılıcım lan varmış, bir dakika dur, kılıcım varmış şimdi gördüm. Abi ölürse var ya çok iyi olur. Tüm itemleri benim olur hadi. Abim gel şuraya. Ölecek bence, var canı çok az şu anda. Lan köpeklerimi vurup durma, gel şuraya. Hadi bir tane yedi. Abi bunun ya. Aa, sinir oldum. Neyse beyler bana bakın. <laughs> Kurtlar siz bendensiniz. Abi tüm kurtlarımı öldürüyor ya. Bir dakika ha, Eymen geldi. Bir dakika, bu benden değil, benden olan hangisi? Berk nerede Berk? Bir dakika ben o zaman başka evlere gideyim abi. Oğlum var ya. Bir dakika orada bir olay mı dönüyor? Baba Atlas'a doğru gidiyor, aslanlara bak be. <laughs> Ordu gibi gidiyorlar. Chat'te mayonez yazıyor ya. Haksızlık. Senin setin güçlü. Bir şart tanıyorum sana diyor. Lan ne şartı ya, ne diyor ben anlamadım ki ya. Videoda ismimi 3 kere üst üste <laughs> Berk Murat, Berk Murat, Berk Murat. Selena gibi söylüyorum ya. Evet Berk Murat adamdır. Tamam lan ne diyeyim ya, hadi tamam hadi. Dedim hadi. <laughs> Abi adam kendine şart koşuyor ya. Bir dakika ben bu eve girmek istiyorum. Bak bu videodaki ana görevim bu eve girmek olacak abi. Bu ev çünkü harbi içeride ne var? Ha, herhalde var ya, herkesin itemleri var. Bir dakika siz oturun abi, ses yapmayın burada. Otur abi, otur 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 otur. Lan bu da geldi. Tam Atlas görmedi herhalde. Lan oturun yerde, oturduğunuz yerde. Aynen çök abi, tamam. Bu eve nasıl gireceğim ben? Oğlum burayı ne biçim kapamış lan? Her yer kapamış herhalde. Bir dakika burada bir item varsa çok tatlı olur. Oo bir dakika. Oğlum köpeklerimi oraya ben onun için mi koydum? Niye öldürttürüyorsun köpeklerimi? İn lan aşağı. Abi vuramadım. Bir dakika bana vurmasın, bana vurmasın, bana vurmasın. Abi köpeklerime de vurma. Köpeklerime niye vuruyorsun? Lan kötü herif. Köpeklerimi öldürme, bitirdin, neslini tüketti. Lan oğlum sen niye vuruyorsun? Bırak köpeğimi. Sinir olmaya başladım ya. Lan. Oğlum bu ne? Nereye getirdi beni? Bir dakika. Dinkli abi beni mi? Dediğimi yaptım yaptım. Oha! Lan bunlar ne? <laughs> Çok iyi, bir dakika. Oğlum bunları saklamış herhalde. Erde oğlum bunları lan oğlum chatten başarım geldi ya. Ya bunları niye akıl etmiyorsun? Hepsini verdin bana. Bir dakika bunları ver abi. Bunlar harbi iyi itemler bu arada. Abi. Oha. Görmez'i şimdi almayacağım abi. TNT'm var. Ender Pearl'üm var. Ulan oğlum adamsın lan. Ama neredeyiz lan biz, nereye getirdin? Nereden buldun diyor. Maden yaptım. Kimse netherite yok diyor. Burası Erdemoon'da. Oğlum <laughs> çok iyi lan. Eyvallah, güzel oldu, güzel. TPL beni. Atlas Efe. Bir dakika Atlas Efe ile ödeşeceğiz abi. Benim köpeklerimi öldürdüğü için onu patlatacağım. Bir dakika buraya TP attı, bu ne diyor. Bir dakika. Bunu buradan götürebilir miyim? Bunu buradan götürebilir miyim? Buradan vallahi götürürüm.
Oğlum bunlar koruma... Lan nereye gitti? Nereye gitti lan? Bir dakika. Bunu... Abi bu G modda ya. Bunu nasıl öldürebilirim ki ben? Ya itemlerimi sildi ya. Abi bir ton itemim vardı. Oğlum keşke var ya o başarımı aldık ya şey oldu ondan dolayı ya. Ya abi ya siz de oturun ya. Abi tüm itemlerim gitti. Çakal mı sanıyorsun kendini diyor. Lan ne diyorsun sen de? Abi başka item var mı? Dur dur dur. Başka item varsa sandıkta hemen getir bana. Abi çabuk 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 hemen getirsin onları bana. Ne şartı ya? Ne isteyip duruyor? Adımı 4 kere. Ya tamam söyledim söyledim. Tamam tamam ne kadar söyleyeyim. Söyledim hadi. Getir. Aha bir dakika. Ver itemleri, ver itemleri. Abi ya yine başarım. Abi başarım verecek şeyler niye veriyorsun bana ya? Abi Allah. Benim değil abi, benim değil. Vallahi benim değil. Benim değil, benim değil, benim değil. Benim değil, benim değil. Allah. Bir dakika, Ender Pearl'üm var. O topu koyarız abi. Bir dakika abi. Bir dakika, burada delikler var, oradan gördüm de. Şuradan girer mi? Abi attım. Vallahi girdi. Vallahi oo! İçerideyim. İçerideyim, vallahi içerideyim. Dur dur, beni kimse görmedi galiba. Ya gördü mü? Allah'ım arkamı döndü, görmek istemiyorum. Oğlum gördüler lan galiba. Yakalandım mı? Abicim anam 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 bir dakika. Yakalamadım lan galiba. Güzel güzel, bir dakika dur. İçeri girebilir miyim? Abi bir attım da Ender Pearl. Hadi. Abi buralarda bir şey olmalı ya. Aha lan bu ne boş cam şişe, bunları ne yapayım ben? Bir dakika. Oğlum neredeyim ben? Bir dakika dur dur. Abi bu ev. Anam! Ya Eyven gördü ya. Atlas galiba ispiyonlanacağım abi. Galiba ispiyonlanacağım. Bir dakika. Shift basıyorum. Abi yakalanmamam lazım şu anda. Şuradan çıkayım. Bir dakika tam. Ya Berk var diyor ya. Bir dakika, Berk ben mi? Yo ben değilim. Aa bir dakika. Şeyi Berk'i yakaladılar. Berk de mi burada? Aa bak adam içeri giremiyor, dışarıdan vuruyor. Bir dakika. Abi ben ölürüm ki buna ya. Bir dakika dur dur. Abi yardım edemeyeceğim valla. Lan beni de görecekler, dur. Anam anam hayır ya, hayır ya. <laughs> Bir dakika dur dur. Ya. Bir dakika. Ya. Yine itemlerim kalmadı bu arada. Oğlum şu eve içeride ne var anasını satayım? Ne kadar koruyor içerisini. Bir de bizim adam orada lan. Bir dakika dur dur dur. Lan kendini öldürdü lan. Manyak mı lan bu? Aa bir dakika. Bedava item abi. Severiz sayarız. Alnımıza koyarız. Abi Ender Pearl'üm yine var. Bunları kullanabilirim. Bana başka bir şey. Bana başka bir şey lazım değil gibi ya. Neyse. Bunlar orada. Abi bunları oradan uzaklaştırmam lazım ya. Atlas koş. Dağı yakıyorlar. Ya bu nereden geliyor? Bunda OP var herhalde. Lan. Aha adam direkt bana. Aa dur dur dur. Direkt olay verdi lan. Bir dakika şu an görünmezim. Bir dakika dur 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 dur. Abi süper. Bir dakika. Ulan adam harbi yedi lan, dağa gidiyor. Yandaki ev. Tamam o eve gitsin abi, ben içeri girerim. Kral bir dur ya, içeri nereden gireceğim ben? Bir dakika. Buradan girebilir miyim? Vallahi giriliyor, bir dakika. Aa kılıç var lan, bir dakika. Bir dakika şuradan atarım Ender Pearl'ü. Abi çok iyi girdim, bir dakika dur. Burayı kapatayım. Tamam artık görünmezim. Abi hani burada bir şey yok diyor Atlas ama bir şey demeyeceğim.
Ya bir dur dur dur, çocuk da burada, bizimki de burada. Sönmüş galiba. Evet söndü. O dürbün. Bir dakika. Bu ne lan anlamadım. Neyse bunu da ver. Olta var. Anahtar bile. Oğlum bunlar ne lan anlamadım neyse. Ya alma beni bir. Oo bir dakika, bir sürü item. Bir dakika bunlar gerek. Oo bir dakika, bunlar çok iyi bu arada. Şimdi bu adamın ne oldu belli oldu. Ya bu ne lan pembe? Bir dakika. Ha her renge göre item var lan, çok iyi. Aha yay var, ok var. Bir dakika. Burada. <gasps> Oo bir dakika. Bir dakika abicim, ben direkt bu arada Winnie'ye. Bir envanterim çok doldu. Şunları giyeyim. Totemim var, çok iyi. Bir dakika. Atlas mı geldi? Erdem abi diyor. Efendim efendim. Atlas geldi. Anam. Anam anam, sakin sakin, hayır. <gasps> Lan nereye vurdu? Dur bir dakika, nasıl kaçacağım? Allah'ım dur. Bir dakika dur. Abi bir kalbim var. Abi topu koydum, topu koydum, topu koydum, topu koydum. Görmez biri var diyor. Allah bir emin değilim, bilmiyorum. Abi yine yemeğim yok, şaka gibi. Bir dakika dur. Çektiğim zorluğa bak ya. Bir dakika ver şunu. Hırsız var diyor. Abi setini çıkarsan. Ulan evet lan, setimi niye çıkarmadım ben? Bir dakika dur. Abi. Oo! <gasps> Tamam. Abi görünmezliğim bitti. Bir tane daha vardı. Bastım. Tamam. Tamam tamam tamam, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Abi çok iyi kaçtım, çok iyi kaçtım. Dur dur dur. Abi bir dakika dur dur dur, tamam. Tamam bir dakika, sakin sakin sakin, her şey planlı, her şey planlı. Tamam. Şunu ver abi. Bir tane crank table. Şunları atabilirim. Abim dur, kim bu? Git ya git, istemiyorum seni ben. Nereden geliyorsun? Git ya git. Tamam bir dakika. Şimdi abi benim eve girdik. Ana görev tamam. Lan bu ne? Lan kaç tane görünmez var lan? Bir dakika bu kim? Bu Berk mi, kim bu lan? O kadar tuttu. Ha benim o, tamam ben tamam. Bir dakika, burada birisi var. Abi öldürebilir miyim onu? Bence öldürürüm var ya, gürzüm var. Bir dakika dürbünüm. Okey bu da orada. Abi TNT var. Aa bir dakika. Evi patladım peki. Kınık neredesiniz diyor. Abi Eymen burada. Eymen ne oldu lan, sabahtan beri adamın yalakası takılıyorsun. Lan. Aa bir de kafam karıştı şu an. Benim TNT'lerimi. Lan bu kim? Kim kuruyor TNT'mi? Ne bir dakika, mantığı çözemedim ben şu anda. Atlas mı kırıyor? Berk niye kırsın? Bana yardım ediyordu. Abi. Oo aman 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 aman, sakin abi. Sakin diyoruz. Gürzümüz var, gürzümüz var. Gürzümüz var, keyfimiz var, keyfimiz var. Bir dakika. Hadi. Niye burada bir dakika? Uçar mıyım tepeye? Anam ucundan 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 bir dakika. <gasps> Çok güçlü oku var, bir dakika. Uçtum çok iyi, tamam bir dakika. Beni gördü mü? Beni gördü mü? Beni gördü mü? Beni gördü mü? Abi ben oyu patlatırım. Ender Pearl'üm var. Bir dakika, Ender Pearl'üm varsa işler değişir. Ya! Bu ne ya? Bu kim? Ben kafam karıştı. Kimlerle yanımda şu an? Bir dakika. Hadi abi. Çok iyi lan. Hadi. Abi kim kırıyor benim TNT'lerimi ya? Benim adamım niye kırıyor ya? Benim adam değil miydi bu? Bir dakika o zaman tek tek koyacağım abi. Böyle böyle olmuyor o zaman. Evimi patlatır diyor. Abi patlatırım evini. Bu kadar kötü admini patlatırım. Sunucunun huzurunu bozdu. Abi hayır, ben sunucu huzur getiriyorum şu anda.
Ya bunu kim kırıyor ya? Allahu Ekber, ölmeyeyim. Hepsi peşimde, hepsi peşimde, bir dakika. Abi ölmek istemiyorum. Çok az canım var. Çok az canım var. Abi nasıl öldüm? İtemler alabilir miyim acaba oradan? Bir dakika, ez diyorlar hala ya. Çerez, mayonez, patates diyor. Aha. Aha. <laughs> Tamam dur dur. Dur tamam dur. Dur dur. Al attım al. Attım attım attım, dur tamam. Dur tamam. Okey tamam. Bu arada bir şey diyeceğim. Bana galiba Berk ihanet etti ya. İtem, tüm kentlerimi o kazıyordu derken bir dakika. Ahmet aslında YouTuber diye. Lan hayır ya abi, beni bir şey alacak bak. Öyle deme öyle deme öyle deme öyle deme. Yo yalan abi, YouTuber falan değilim ben, yapma. Yapma, videoyu bitirme, videoyu bitirme. Evet evet. Evet evet, Enes Batur'um ben. Abi yapma, söyleme dur. Ya bu da aslında o nokta nokta ortamı geriyor boş yere ya. Anam. Bu kimdi lan? Heh. Aa, ne haber lan? Aa. Oğlum ben mantığı anlayamadım bu arada. Bir o bana iyi davranıyor, bir bu. Oo, ne oluyor lan? Adam her şeyini attı bana. Ne alaka çözemedim. Acaba YouTuber olduğum için mi öyle? Bir dakika, E ile başlıyor diyor. Benim kanalımı ifşa alıyor şu anda. Oğlum bu bana itemlerini veriyor. Bir anda merhamete mi geldi anlamadım. Az önce öldürdü de beni. Ha, fotoğraf mı çekinecek? <laughs> Beni Enes Batur sandım, fotoğraf çekiniyor galiba. Ya çekinelim gel. Abi bu nasıl mantık? <laughs> Bu kadar kolay mıydı? Bak Erdi diyor. Sağ ol abi, OP vereyim mi diyor. Olur. <laughs> OP de olur. Ya bak adımı söylüyor çıtırdan bak. Hayır abi hayır, onu şey yapma. Ya bu Berk ne yapıyor? Bu Berk değil mi? Aynen. Lan! Oğlum ne yapıyorsun lan? Niye baştan söylüyorum? Bak video başından beri bana kötü davranan birisi şu anda iyi davranıyor. Diğerleri de kötü davranıyor. Bu mantığı çözemedim. Aynen bunu buraya alayım. Keyfim yerine. Lan! Dur abim, dur abim. Hop! Çok iyi öldürdüm lan. Çok iyi öldürdüm. Ama evet. Sadece öldürdüm. Bir dakika, game mode geçebilirsin diyor. Harbi mi? Abi işte bu ya. Bir dakika. <laughs> Senin videolarında büyüdük diyor. Lan ben Enes Batur değilim. Başka YouTuber'ım ben. Erdemoon'um ben. Beyler ve Erdemoon diyor. Hayır ben... Evet Erdemoon'um aslında. Neyse. Bu işi aldı herhalde biraz. Enes abimde oynayacağım. Bir dakika ya. Bu şeyi banlamak istiyorum ben ya. Ban. Berk. Aa banlandı lan. Aa. Atlas bıraktı sadece beni. Abi biz kaldık diyor. Yine geldi ama. Speedrun yapak mı diyor. Hayır şu an müsait değilim. Videodayım. <laughs> Aa ilk defa videoda olduğumu söylüyorum bu arada birisine. Ama bu adam ben üzüldüm bak. Video başında bu adamı ben trollemek istiyordum. Şimdi biraz beni insafa getirdi. Ne videosu abi diyor. Zort zort videosu. Ben çıkayım mı sunucudan, ne yapayım? Yapacak bir şey kalmadı bende ya. Enes Batur değilsiniz banlan... Ne? Bir dakika banlanmış olamam lan. Bak yine itemlerimi sildi. Ben de silerim abi. Lan bu ne, şaka yaptık banlanmadınız diyor. Ondan önce ben banlar mıyım? Ban. Aa, lan OP'mi almış. OP'mi almış ama game moddayım hala. Ya bu sefer banlandım galiba.